Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız?
Kış geldi. İnsanlar giyinirken ağaçlar soyunuyor. Çıplak kuru dalları kara kucak açıyor. Güvercinler üşümüş, etrafta yem arıyor. Minicik serçecikler dallarda titreşiyor. Çimlerin rengi soldu. Kuş sesleri azaldı. Sokaklar sessiz, sakin. Doğa uykuya daldı. Bulutlar arasından bazen güneş gülüyor. Bize oyun yapıyor. El ayak buz kesiyor. Sizce şair kış geldiğinde neler yapmaktan hoşlanıyor olabilir? Kar topu oynamayı, kardan adam yapmayı kışın çok seviyorum. Kar yağsın istiyorum. Özden Akkol.
Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım.
Hoşça kalın.